Kitabımızın ismi Ayı Kim Çaldı? Berk çok şanslı bir çocuk. Çatı katındaki odasında göğe bakan bir penceresi var. Yatağına yattığı zaman gökyüzünü seyredebiliyor. Kuşları, bulutları ve uçakları izlemeye bayılıyor. Ama en çok aya bakmayı seviyor. Soğuk bir Kasım akşamı Berk yatmaya hazırlanıyordu. Sık sık yaptığı gibi ayın şekline bakmak için penceresine doğru gitti. Ama ay ortalıkta görünmüyordu. Endişeye kapılıp "Ayı kim çaldı acaba?" diye geçirdi içinden. En iyisi bahçeye inmekti.